Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Halen Eski Antlaşma'nın ve Tevrat'ın dördüncü kitabı olan Çölde Sayım kitabı üzerinde çalışıyoruz. yirmi yedi ve yirmi sekizinci bölümlere ulaştık. Kutsal kitabınızı hazırlayın. Size bir önceki bölümü yirmi altıncı bölümdeki ikinci sayımla ilgili konuşmayla sonlandırdığımızı hatırlatıyorum. Mısır topraklarından çıkanlar dışında yeni bir neslin yolculuğunun sonu ve ilk nüfus sayımı yolculuğun başlangıcında savaşacak olanlar içindi. Ancak yirmi altıncı bölümdeki bu son ikinci nüfus sayımı ülkeyi miras veya vaat edilen toprak olarak miras almak için yeni ülkeye girmekti. yirmi yedi ve yirmi sekizinci bölümlere ulaştık. Ve bugün yirmi yedinci bölümde Selofhat'ın kızları olarak adlandırılan bir grup genç kadınla buluşacağız. Mirasla ilgili bir aile sorunu vardı ve Musa'ya sundular. Rabbin bu genç kadınlarla ilgili düşüncesini öğreneceğiz. Ayrıca bu bölümde Musa'nın halka önderlik eden halefi olan Yeşu hakkında da bilgi edineceğiz. Ve bölüm yirmi sekizde çeşitli sunular hakkında konuşacağız. Bunlar ana fikirler. Umarım kutsal kitabınızı hazırlarsınız ve bu çalışma sırasında bizi takip edersiniz. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bize gönderin. Bölümün başında bizi stüdyoda onurlandıran konuğumuz Doktor Essam Ezzat'a hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayad kardeş.
Onur duyduk efendim.
Rab sizi kutsasın.
Rab sizi de kutsasın. Stüdyodaki konuklarımız, sizler de hoş geldiniz. Doktor Essam, bir önceki bölümde nüfus sayımı hakkında konuştuk ve bir önceki bölümde Selofhat'ın kızlarından bahsedildi ve bize kabileleriyle ilgili isimleri söylendi. Burada yirmi yedinci bölümde Selofhat'ın kızları hakkında bir kez daha konuşacağız. Bu yüzden onlarla ilgili kısmı okuyacağım. O zaman bu kızların arzusu ve istekleri hakkında yorum isteyeceğim. Yusufoğlu Manaşşe'nin boylarından Manaşşe oğlu Makiroğlu Gilatoğlu Heferoğlu Selofhat'ın Mahla, Noa, Hogla, Milka, Tirsa adındaki kızları buluşma çadırının girişinde Musa'nın, kahin Elazar'ın, önderlerin ve bütün topluluğun önüne gelip şöyle dediler. Babamız çölde öldü. Rabbe baş kaldıran Korah'ın yandaşları arasında değildi. İşlemiş olduğu günahtan ötürü öldü. Oğulları olmadı, erkek çocuğu olmadı diye babamızın adı kendi boyu arasından neden yok olsun? Babamızın kardeşleri arasında bize de mülk verin. Musa onların davasını Rab'be götürdü. Rab Musa'ya şöyle dedi. Selofhat'ın kızları doğru söylüyor. Onlara amcalarıyla birlikte miras olarak mülk verecek, babalarının mirasını onlara aktaracaksın. İsraillere de ki, bir adam erkek çocuğu olmadan ölürse mirasını kızına vereceksiniz. Kızı yoksa mirasını kardeşlerine, kardeşleri yoksa amcalarına vereceksiniz. Amcaları da yoksa mirasını bağlı olduğu boyda kendisine en yakın akrabasına vereceksiniz. Yakını mirası mülk edinsin. Musa'ya verdiğim buyruk uyarınca İsrailler için kesin bir kural olacak bu. Başlangıçta bize bu genç kadınlar Selofhat'ın kızları hakkında bir fikir verin.
Selofhat'ın kızları, babası ölen Manaşe kabilesinden genç kadınlardı ve adamın bir oğlu olmadığı için bir erkek kardeşi yoktu ve aslında çok saygılı bir şekilde konuştular. Gelecekte olacak bir şeyden bahsederken vizyonları vardı. Henüz ülkeye girmemiş olsalar da soruna çözüm aramasını beklemiyorlardı. Bu yüzden Rabbin ülkeye girme vaadinden emin olduklarını söylediler ve bu inanılmaz bir şey. İnançları vardı. Rab halkın miras alacağını söyledi. Bu olacaktı ama Manaşe kabilesindeydiler. Babaları öldü ve bir erkek kardeşleri yoktu ve başka güzel sözler söylediler.
Evet.
Babalarının Tanrı'ya karşı isyan ettiği için ölmediğini ancak insanların geri kalanı gibi doğal olarak kendi günahında öldü.
Evet.
Yani günah, Tanrı'yı kızdıran ve mirastan mahrum bırakan şey olduğu için Tanrı'yı onlara karşı kızdıracak hiçbir şey yoktu. Bu olmadı. Bu yüzden davayı Musa'dan önce sundukları gibi hırs ve doğrulukla inanılmaz bir şekilde sundular. Rabbim bize ait olan mirasından neden bir kardeşimiz olmadığı için mahrum bırakılmalıyız? Bir kızın bir erkek kardeş gibi mirastan zevk alma hakkı. Kadın oğul gibi mirastan zevk alması doğru değil mi? Neden yasadan mahrum edilmeliyiz? Dedi. Musa bu konuda onları haklı, hırslı ve şaşırtıcı buldu. Bu yüzden meseleyi Rabbin önüne getirdi. Ve okuduğunuz gibi Tanrı onları burada sadece kendileriyle değil tüm nesillerle ilgili olan yeni bir yasa yaptı.
Erkek çocuğu olmasa da mirasın erkek kardeşlerine verilmesi gerektiğini söyledi. Eğer kardeşleri yoksa en yakın akrabaya verilmelidir ve miras kabilede kalmalıdır.
Tamam. Daha sonra yeni antlaşmanın nimetlerindeki kadının bölümü hakkında konuşacağız sizinle.
Tamam.
Tanrı erkek ve kadın arasında ayrım yapar mı? Şimdi kutsal kitabın kadının hakkını azalttığını ve kadının erkeğe benzemediğini söylemesi gibi bu noktada durmam gerekiyor. Kutsal kitapta Tanrı'nın kadını takdir ettiğini ve erkek ve kadının mirasta, yaşam ve ebedi miras edinmede eşit olduğunu nerede görüyoruz?
Başından Yaratılış kitabından başlayayım. Birinci bölüm ayrıcalıklardan, ikinci bölüm sorumluluklar hakkında konuşuyor. Ayrıcalıklarla ilgili olarak Rab dedi ki kendi suretimizde kendimize benzer insan yaratalım dedi. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Sonra ikisini de eşit olarak kutsadı ve sadece bu değil, verimli olun ve çoğalın, dünyayı doldur dedi. İkiniz de onlara verdiği konuma bakın ve denetiminize alın, egemen olun.
Ve denetiminizi alın.
Her ikisiyle de konuşuyordu, ayrıcalıklara bakıyordu. Her ikisi de denetimine almalı ve her ikisi de denizdeki balıklar, havadaki kuşlar ve yeryüzünde hareket eden her canlıya hakim olmalı. Kim kimden daha yüksek? Hiç kimse. Her ikisi de ayrıcalıklarda eşitti. İkinci bölümdeki sorumluluklarla ilgili olarak Rab emrettiğinde Adem'e emretti. Çünkü biri Tanrı'nın önünde sorumlu olmalı ve bu Tanrı'nın yaratılışta bir baba ve bir oğul olacak ve bu şekilde kalacaktır.
Roller
Roller. Tanrı tüm yaratımda meleklerde bile bir düzenleme yaptı. Bir baş melek var, değil mi? Yani yaratılışta ve evrende var olan fonksiyonel, ordinal roller var. Ancak ayrıcalıklarla ilgili olarak her ikisi de eşittir. Ve yeni ahit bize şunları söyler. Ne var ki Rab'de ne kadın erkekten ne de erkek kadından bağımsızdır. Kadın erkektendir ve erkek kadın tarafındandır. Hiçbiri diğeri olmadan var olamaz. Erkek kadın olmadan dünyaya gelemez ve kadın erkek olmadan yaşayamaz. Kutsal yazılar birçok şeyde eşitlikten bahseder. Manevi duruma geldiğimizde aslında kadınlar hakkında inanılmaz şeyler okuyoruz. Örneğin İncil'de Rab bir zamanlar Yahudi olmayan bir adam hakkında inancın büyüklüğü hakkında konuştu ve bir kadın hakkında inancın harika.
ve bir kadın hakkında.
Evet, her ikisinin de büyük bir inancı vardı. Eski ahitte bile örneğin büyük bir kadın olan Şunamit hakkında konuştu. Tanrı insanlar hakkında takdir ve imtiyazlardan bahsettiğinde her ikisinden de eşit olarak bahseder. İnançla ilgili olarak erkek ve kadın nasıl kurtarılır? Her ikisi de aynı şekilde kurtarılır. Tanrı'ya güvenmekle ilgili olarak aslında kutsal yazılarda Tanrı ile dostluk ve Tanrı'ya güvenme konusunda erkeklerden daha iyi olan birçok kadın görüyorum.
Evet.
Ve erkeklerde bulamadığım örnekleri görüyorum.
Doğru.
Ama kadınlarda buluyorum. Ama roller arasında bir fark var ve rollerdeki fark kalacak.
Ancak rollerde bir fark var. Tamam.
Ve bu sorumluluklarda ve sorumlulukları almada bir farktır. Ve kadın farkı biliyorsa bu fark ciddidir. Size Bir örnek anlatacağım. Kahin Eli'nin oğulları iyi yetiştirilmedi. Kutsal yazılarda eğitimde ilkelerin planlanmasının annenin ve disiplinin babanın sorumluluğunda olduğunu okuduk.
Doğru.
Kimin boynu kırılmıştı?
Babanın sorumlu olduğu için.
<laughs> Babanın neden kırılmıştı? Tanrı'nın önünde o sorumluydu.
Tamam.
Bu bir sorumluluktur. Yani emir bir sorumluluktu. Ve bu yüzden Rab Adem'i kınadığında yaratılış üçte Havva'ya yaptığı şey hakkında hiçbir şey söylemedi.
Tamam.
Ama sana verdiğim emre uymadığın için eşinin sözünü dinledin. Ceza sana düşecek.
Erkek ve kadın arasındaki eşitlik ayrıcalıklarında ancak fark sorumluluk ve rollerde.
Doğru.
Bir ara verip daha sonra soru alacağız.
on ikinci ayetten başlayarak Musa'nın ölümüyle ilgili haberleri duyuyoruz ve vaatlerin ülkesini görmemeye itiraz etmediğini görüyoruz. Ancak pozisyonun farklı olduğunu görüyoruz. Bundan bahseder misiniz?
Hı hı. Buyurun.
Musa'nın ölümü her şeyden çok garip bir olaydı. Harun'un ölümü bile çok garipti. İlahi karar verildi. Tamam, bırak ölsün. Hayır, Musa Harun ve oğlunu Hor Dağı'na getirdi ve Harun'un giysilerini çıkardı ve oğluna giydirdi ve oğlunu giydirirken Harun öldü. <laughs> Sıradan bir insan olsaydı giysilerini çıkarmayı reddederdi ve çıkardıktan sonra öleceğini bilse onlara asılırdı. <laughs> Ancak bu bize Tanrı'yla ilişki inancının Tanrı'ya güvenen insanın önünde karanlık sahneleri değiştirdiğini gösterir. Ve burada Musa'yı görüyoruz. Ve Musa'nın insanları ülkeye getiremeyeceğini bildiğimiz için koşullar bir şekilde zordu. Çünkü yasa Tanrı'nın insanlarını getiremezdi.
Musa yasayı simgelediği için.
Musa yasa adamı.
Tamam.
Bu yüzden insanları ülkeye getiremezdi. İkinci şey, bu konunun bize ekme ve biçme ilkesini göstermesidir. Aslında Rab bunun nedenini söyledi. Beni onurlandırma emrime karşı isyan ettin. Bu yüzden giremedi. Sadece sembol yüzünden değil, aynı zamanda büyük bir insanın günahı da büyük olduğu için. Ama aynı zamanda güzel olan şey, Musa'nın Tanrı'nın halkını önemsediğini ve Rab'be halkın kendilerinden önce dışarı çıkıp onlardan önce girebilecek birine ihtiyaç duyan koyunlar olduğunu söylediğidir. Ben gidiyorum ama ona çok değer verdiler. Ben gidiyorum fakat Musa, bütün insan ruhlarının tanrısı Rab bu topluluğa bir önder atasın diye karşılık verdi. O kişi topluluğun önünde yürüsün ve topluluğu yönetsin. İnsanları çok önemsedi ve aslında Musa'nın Yeşu olduğunu tahmin etmesinin kolay olduğu başka bir şey söyleyebiliriz, değil mi? Çünkü Yeşu ve Kalev Musa ile birlikte yürüyorlardı ve büyük iki adaydı.
Doğru.
Musa'nın yerinde olsaydı Kalev demiş olabilirdik. Çünkü Kalev'in kitapları çoğuna olan inancı hakkında söylenen sözler Yeşu hakkında söylenenden daha fazlaydı. Ancak Yeşu her zaman Musa'yı takip ettiği için Yeşu derdi ama resim insanca açık olmasına rağmen bunu yapmadı. Ama Rab'be dönmek zorunda kaldı ki seçsin. O kimin uygun kişi olduğunu anlayan kişi ve bu Musa'da inanılmaz bir şeydi. İkincisi Musa'nın Yeşu'yu teşvik etmesi, çünkü Rab Musa'nın yanında olduğu gibi onunla birlikte olacak ve insanları ülkeye getirecekti ve onu halkın önüne getirdi.
Peki inananlar ölüm anları veya sonun yaklaşımıyla nasıl yüzleşiyor? Bir sonraki bölüme geçmeden önce bir yorum istiyorum. Çünkü birçok insan ölümü, her şeyin sonunu ve yaklaşan bir dehşeti düşünüyor. Fakat İncil'in ölüm anlarıyla nasıl yüzleşebileceğini ve Mesih'in hayatı ve ölümsüzlüğü nasıl ışığa çıkardığını söyleyen bir İncil öğretisi var. Bu kısmı yorumlayın.
Her zaman bir ifade söyleriz ve bunun doğru olduğunu düşünüyorum. İnanlı bir insandır ama sadece bir insan değildir.
Evet.
Eğer bir insan olarak ölümle karşı karşıya kalırsa ölüm insanı dehşete düşürüyor. Ölüm normal bir insana ya da ölüm anlarının kendisinden ya da ölümden sonra dehşete düşüyor. Ancak öykü ya ölüm anlarında ya da ölümden sonra inanandan tamamen farklıdır. Elçi Pavlus ünlü bir ifade söylediğinde dünyadan ayrılıp Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Yani ölümden önce bağlandım ve bağlı olan serbest bırakılmak istiyor. Bu yüzden Mesih'le uçmak ve birlikte olmak için serbest bırakılmak istiyorum. Müminleri dolduran ölüm sonrası güvencesi. Burada gözlerini kapatacağı ve birlikte olmak istediği kişiyle muhteşem bir yere gideceğine dair güvence. Ve bu kendi başına inananların düşüncelerini değiştirir ve ölümle yüzleşmesini değiştirir. İkinci şey, kutsal yazılardan biliyoruz ki ölüm anları hiç sevimli olmasa da uykuya dalanlar için uykuya dalma anlarının ilahi denetim altında olduğunu biliyoruz. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin.
İsa'da uyuyanlar.
İsa'da uyuyanlar kendilerini uykuya daldırırlar. İnananlar bilir ki bu an geldiğinde inananlara ilahi bir itici güç verilir ve Mesih bu kişiyi oğlunu uyutup onu okşamaya bırakan anne gibi kucaklar ve ruhun ayrıldığı anlara kadar onu kucaklar ve Lazarus hakkında söylenenlerin inanan ve daha fazlası olacağını bilir. Kutsal yazılar bu kişinin melekler tarafından İbrahim'in tarafına taşındığını, Rab uykuya dalmasını denetlediğini söylüyor ve melekler ruhunu cennete taşıdı ve Mesih'le güvence verdi. Bu da birçok inananın gülümseyerek uyumasını sağlıyor.
Tamam.
Ve bu inananları dünyadaki insanlardan çok farklı kılar.
Teşekkür ederim. Bölüm yirmi sekize geçeceğim ve sunulardan bahsedeceğim. Bu sunular sunulacakları olaylarla bağlantılıydı. Bu yüzden lütfen aradan sonra bu sunuların bazı bölümlerini okumadan önce bölümdeki sunuların türleri hakkında bize bir fikir verin.
Aslında burada konuşmamız gereken bazı ifadeler var. Levililer yirmi üçteki bayramlarla ilgili tekliflerden bahsettiğinde onlara tayin ettiğim bayramlar dedi.
Tamam.
Durumlardan bahsediyor. Burada hayır, bu tayin edilen ziyafetlerle ilgili değil. Onlar ateşten yapılan benim sunularım. Bana tatlı aroma. Beni tatmin eden benim yemeğim bu. Sanki burada Tanrı'yı tatmin etmek için sunuların sunulduğunu söylüyor. Tanrı'nın bu insanlarda değil, bu sunuların sembolize ettiği şey de Tanrı'nın Mesih'te bulduğu düzenli memnuniyet. Bu yüzden ifade sunu, düzenli yakmalık sunu, düzenli yakmalık sunu çok önemlidir. İkinci olarak sunuların ve tatlı aromanın sunaktan bir gün, hatta bir gece için bile kaybolmadığını, ancak belirli durumlarda artabileceğini, ancak sunaktan kaybolmadığını görüyoruz.
Tamam.
Burada Şabat sunuları olan günlük ve haftalık sunular var ve her ayın başında sunulan aylık sunular var ve çeşitli şölenlerde sunular var ve bunlardan bahsetmeye başladı ve bundan sonra yirmi dokuzuncu bölümde çeşitli Rabbin şölenleri hakkında konuşmaya devam etti. Ama buradakiler Levililer kitabında belirtilenlerden çok daha fazla.
Harika. Günlük sunuyla ilgili ayetleri okuyacağım ve sizden yorum yapmanızı isteyeceğim. yedinci ayın birinci günü kutsal toplantı düzenleyecek, gündelik işlerinizi yapmayacaksınız. O gün sizin için boru çalma günü olacak. Rabbi hoşnut eden koku, yakmalık sunu olarak kusursuz bir boğa, bir koç ve bir yaşında yedi erkek kuzu sunacaksınız. Boğayla birlikte tahıl sunusu olarak zeytinyağıyla yoğrulmuş onda üç efa, koçla birlikte onda iki efa, her kuzuyla da onda bir efa ince un sunacaksınız. Günahlarınızı bağışlatmak için de günah sunusu olarak bir teke sunacaksınız. Kurala göre sunacağınız aylık ve günlük yakmalık sunuyla dökmelik sunulara, tahıl sunularına ek olarak bunları sunacaksınız. Bunlar Rabbi hoşnut eden koku olarak yakılan sunulardır. Evet, yarım dakikadan daha kısa bir sürede cümlenin anlamı hakkında bir yorum istiyorum. Onlardan manevi olarak ne öğreniyoruz?
Sunakta düzenli yakmalık sunu adı verilen yanmış bir sunu var.
Tamam.
Kendisinden alçak gönüllü ve itaatkar bir şekilde sunu sunulduğunda Mesih'in Tanrı'ya sunduğu tatlı aroma olduğunu öğreniriz. Tanrı'nın önünde düzenli olarak sunulur ve bu durmaz.
Tamam.
İkincisi, Tanrı ile uğraşırken daima Mesih'i Tanrı'ya sunmamız gerektiğini öğrenmeliyiz.
Evet.
Tanrı bunu sever. O, bizim yaşamımızda Mesih sunmamızı, ona ibadetimizi sunmamızı her zaman ister. Kendimizle meşgul olmamalıyız. Bu demek istediğim fikir.
Tamam.
Çünkü yakmalık bir sunu. Her zaman kendimizle, yaptığımız şeyle, bağlılığımızla ve faaliyetlerimizle meşgulüz. Ama Tanrı başka bir şey istiyor. İsa'nın içimde ya da sunduğum şeyde ya da Tanrı'nın İsa'ya bakışında yaptığı her şeyde Mesih'ten koktuğu tatlı aroma.
Harika. Teşekkürler. Ara verip konukların sorusunu alacağız.
Ee, Şabat'ta sunulan yanmış teklifler için bir açıklama istiyoruz ve özellikle bunlar Şabat günü için neden sunuldu?
Ee, Levililer yirmi üçte okuduğumuzda Şabat'tan, ziyafetlerden bahsetmeden önce her zaman bahsedildiğini görürüz. Bayramların temeli sanki bu şölenlerin amacının Tanrı'nın dinlenmek istediğini ve kendisiyle dinlenmesini istediğini söylemek istiyormuş gibi tatmin olmak ve onlarla tatmin etmek istiyordu.
Bayramların temeli.
Ve Şabat'ta olan şey buydu. Ve burada görüyoruz ki düzenli bir yakmalık sunu vardı. Sabah bir kuzu ve akşam bir kuzu. Burada Şabat sunusunun düzenli yakmalık sunusunun yanı sıra Şabat sunusunun düzenli yakmalık sunusunun yerini almadığını söyledi. Yakmalık sunulara ek olarak sunuldu. Çünkü ülkeye girdiler ve geri kalanını anlatıyorlar. Bu durumda ilk yıllarında lekesiz iki kuzu ve içki sunusuyla yağla karıştırılmış bir tahıl ürünü olarak İnce unun onda bir tanesini sunacaklarını söyledi. Sanki onları memnun ve dinlenmiş olarak görmenin Mesih'in işinin meyvesinin ihtişamını hissettirdiğini söylüyordu. Bu yüzden Mesih'in düzenli günlerinden daha fazla aroma kokuyordu.
Harika. on birden on beşe kadar olan ayetler aylık sunular hakkında konuşuyor. Ayın başında. Bu sunular hakkında sizden şimdi bir yorum istiyorum.
Ayın başlangıcında burada çok sayıda sunudan Rab'be yanmış bir sunudan bahsediyor. Her ayın başında iki genç boğa. Şabat sunusu her haftanın sonunda sunuldu ve ilk yıllarda iki kuzudan oluşuyordu.
Tamam.
Aylık sunular böyle değildi. Her ayın başında sunuldu ve çok sayıda kurban, iki genç boğa ve ayrıca bir koçtan oluşuyordu.
Evet.
İşte bu yakmalık sunu.
Ve yedi kandil.
Ve ilk yıllarında lekesiz ve her sunuyla, her kuzuyla, tahıl sunusuyla yedi kuzu. Her boğa için onda üçte bir ince un, bir koç için onda biri efa ve her kuzu için onda biri efa.
Tamam.
Sonra her biri için bir tane tatlı bir aromanın yanmış bir ürünü olarak Rab'be ateşle yapılan bir teklif olarak onların içki sunuları yarım kat şarap olacaktır.
Tamam.
Sunulan içecek sunularının miktarına bakın.
Manevi anlam.
Sanki görmek istiyormuş gibi.
Hmm.
Tanrı'dan önce her gün hatırlanan ve Tanrı'dan önce her hafta hatırlanan İsa bizim haftamızda onunla başlayıp ayımızı onunla olağanüstü bir şekilde bitirirken burada çok daha yoğun bir tatlı aroma var ve bu günlük olarak sunulan düzenli yakmalık sununun yanı sıra.
Tamam. Sanki yaşamın tüm döngülerinde her yirmi dört saatte bir Mesih Tanrı'nın bizden memnun olmasının sebebidir. O düzenli yakmalık sunu ve bu günlük sunu. Ayrıca her hafta Mesih Tanrı'ya, her ay Mesih Tanrı'ya sunulur. Bize yerleşmiş olan memnuniyetin temelidir.
Doğru.
Her fısıh bayramında yıllık fısıh sunuları olan on altı yirmi beşinci ayetlerden bir sonraki bölüme geçeceğim.
Mayasız ekmekle her fısıh bayramında.
Evet, onlar hakkında bir fikir verin.
Fısıh bayramında yapılan fısıh kuzu olduğu biliniyor ve bence bu konuda çok konuştuk ancak ondan sonra mayasız ekmeğin yedi gün boyunca yendiği bayram hakkında konuştu.
Evet, evet,
İlk gün kutsal bir toplantı yapacaksınız, alışılmış bir iş yapmayacaksınız dedi. Ve bu cümle bir defadan fazla ilk günde ve yedinci günde tekrarlandı. Alışılmış bir iş yapmayacaksınız. Bu meselenin çabalarına bağlı olmadığı ancak Tanrı'nın Mesih'te gördüklerine bağlı olduğu anlamına gelir.
evet, evet,
Ve Rab'be yakmalık bir sunu olarak ateşten yapılmış bir sunu sunacaksınız. İlk yıllarında iki genç boğa, bir koç ve yedi kuzu. Lekesiz olduklarından emin olun tahıl ürünleriyle günah sunusu olarak sizin için kefaret etmek için bir keçi.
tamam,
Ve bu önceki kurbanlarda yoktu. Çünkü mayasız ekmeğin şöleni hakkında konuştuğunda günah için bir keçi olması gerektiğine dair hatalar olabilirdi. Bunları düzenli bir yakmalık sunuya yönelik olan sabah yakmalık sununun yanı sıra sunacaksınız. Bu şekilde Rabbin tatlı bir aroması olarak yedi gün boyunca günlük olarak ateşle yapılan sununun yemeklerini sunacaksınız. Yedinci günde kutsal bir toplantıya başlayacaksınız. Alışılmış bir iş yapmayacaksınız.
tamam. E, burada
Levililer yirmi üçte belirtilenden çok farklı şekillerde kurbanlar tüm ziyafetlerde ve daha fazla sayıda sunuldu.
Doktor Esam yirmi altıdan bölümün sonuna kadar olan ayetlere sahibiz ve ilk meyvelerin günü hakkında konuşuyorlar. Bilmek istiyorum, ilk meyvelerin günü nedir ve ilk meyvelerin günüyle ilgili sunular nelerdir?
İlk meyvelerin günü ve haftaların şöleni.
Bunlar Şabat'tan sonraki gün her zaman ilişkili olan iki ziyafetti.
Evet.
Önceki bayramlarla ilgili olarak örneğin tarihe göre Fısıh on dördüncü gündü.
Evet.
Mayasız ekmek on beşinci gündü. Ondan sonra yedinci ayın onuncu gününde kefaret göreceğiz ve bunun gibi.
Tamam.
Ancak bu ziyafetler Şabat'tan sonraki güne, Şabat'tan sonraki güne bağlandı ve sanırım hepimiz ilk meyvelerin gününü biliyoruz.
Pazar olan Şabat'tan sonra yani. Evet, anladım.
İlk meyveler ölümden dirilen Mesih'tir ve ondan yedi hafta sonra gelen haftaların şöleni.
Tamam. Yani Pentakost.
Pentekost'ta olan ve kutsal ruhun inişine bağlı olan ve her ikisi de İsrail halkıyla olan bağlantılarından çok kiliseye bağlandı.
Kutsal Ruhun. Tamam. Yani ilk meyveler Mesih'in dirilişi, Pentakost, kutsal ruhun inişi ve ölümden dirilen ve her ikisi de pazar günü gerçekleşen Mesih'e bağlı kilisenin kurulması. Hepsinden Mesih hakkında da konuşan sunular var.
Doğru.
Mesih'in ölümü, dirilişi ve onun cennete yükselmesi olmadıkça kilise ve Mesih'in arasında hiçbir bağlantı yoktur.
Bu temel dışında bir bereket kaynağı yoktur. Ziyafetlerin bu temelde, Şabat'ta geri kalanlarında bu temelde olduğuna dikkat edin. Günler, haftalar, aylar, tüm yaşam Tanrı'nın nimetine dayanır. Çünkü Mesih'ten düzenli olarak bir tatlı aroma kokuyor.
Teşekkürler. Bölümün sonuna geldik. Tanrı'nın izni olursa bir sonraki bölümde vesilelerle ve şölenlerden bahsetmeye devam edeceğiz. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Erkek ve dişinin Tanrı'nın ne kadından bağımsız ne de kadın erkekten bağımsız imajı üzerine yapıldığını öğrendik. Rollerde ve sorumluluklarda bir fark olduğu doğrudur. Ancak her ikisi de ayrıcalık ve takdir bakımından Tanrı'ya göre eşittir.
Teşvik edici bir şey gördük. İnanan için ölüm uykuya dalıyor ve ilahi denetim altında ve ölmek kazançtır.
Ee, Musa her ne kadar Tanrı ile yüz yüze konuşsa da günahı nedeniyle karaya girmekten yoksun bırakıldı. Çünkü büyük bir insanın günahı büyüktür.
Teşekkürler. Rab hepinizi kutsasın. Teşekkürler Doktor Essam.
Rica ederim, Rab sizi de korusun.
Rab sizi korusun. Sevgili izleyiciler, Mesih'tekilere hızlı bir şekilde tutunmaya devam edin. Mesih'teki hiçbir şeyi ihmal etmeyin. Her gün Rabbin huzurunda oturmanızı ihmal etmeyin. Toplantılara katılmayı ihmal etmeyin. Kutsal yazıların önünde oturmayı ihmal etmeyin. Rabbin günlük memnuniyetinden vazgeçmeyin. Zayıflığınızla gidin, Rab'be sığının ve ona söyleyin. İçinizdeki miras kısmının tadını çıkarmak istiyorum. Düşmanın benden uzak durmasına kutsal yazılardan önceki zamanımdan hizmet ve ibadetim. Mesih'te ne varsa isteyin. Mesih'te ne varsa savaşın. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya kadar Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.